Hayır yani bu S2000'i yapıyorsunuz da drift olayını da biraz daha gerçekleştirseniz olmuyor mu? Evet, S2000 Kadir Yağız, Batuhan Narlı ve GTA San diye geçmişler yapımcıları. Şöyle olaya girelim. Daha çıkışta kaldık ya. Diferansiyel kilidi işe yarıyor bu arabada bile, düşünün. Ya biraz daha gerçekçi olsaydı bu araba şimdi ne güzel drift atardı biliyor musun? Bakın şimdi. Anlatabiliyor muyum şimdi? Daha beta aşamasında. Evet, S2000 arkadaşlar, yanlış duymadınız. S2000. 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 <laughs> ETS2 drift mi gelmiş? Bizim haberimiz yok. <laughs> Arkadaşlar ya çok şey, normal bir sürüşe sahip değil. Kusura bakmayın. Normal gerçekçi bir sürüşe sahip değil şu anda drift moduyla beraber. O yüzden gitmiyor zaten. Şu anda diferansiyel kilidini kaldırdım. Üçüncü vitese verdim. Görürsünüz üçüncü viteste gitmiyor. En güzel ikinci vites arkadaşlar. Bu bir Assetto Corsa değil biliyorsunuz.
<laughs> Zapt olmuyor, olmuyor. Of. <laughs> Yok abi yok, böyle bir şey olamaz ya. Oha. Diferansiyel kilidi bile işe yaramıyor ya, ne yapacaksın? Neyse şöyle Paris hemen götürsün arabamı. Evet, bu arada yeni sesi duydunuz tekrardan. 1.27 ile geldi, eklendi biliyorsunuz. Şimdi normal aracı normal şeyi alacağım. Normal şasisini aldım. Evet. Bu arada Skynet galerisinden alabiliyorsunuz. Dediğim gibi araç şu anda beta aşamasında. Çok vuruyor. Araba yere sıfır herhalde. Şöyle bir gidelim. Merak ettim ben ya. ETS'ye baktım S2000 gelmiş. Abo dedim, hemen bir bakayım şuna. Ama tabi arabanın şu giderken vurma olayı biraz kötü tabi. O ayarlanması lazım. Çünkü böyle bir şey olmaz. Araba bildiğiniz havalandı şu anda. Aynen. Hop. Araba bildiğiniz havalandı. Yani havalanma havaların alırım derecesine bir şey oldu arabada. Motor arızası verdi. Neyse şöyle biraz tur atalım. S2000. Sen hayırdır? Polis. Polis sen hayırdır ya. Sen hayırdır oğlum. Yiyorsa gel lan peşime.
Bak altında S2000 var. Var ya, kafa tutma bana, artistlik yapma, tamam mı? Adam ol. Allah Allah. Allah Allah. Böyle aksesuar takabiliyorsunuz arkadaşlar camına, ancak bu şekilde bu aracı oynayacak olan pek sanmam. Çünkü ben de bu şekilde sanmıyordum. Ben de açıkçası güzel bir araba zannediyordum ancak. Evet, farkına vardım ki şu anda. Mert, ne yaptınız siz? Batuhan, ne yaptınız siz? Sizler ne yaptınız? Bitirmişsiniz resmen arabayı. Şu anda S2000'den soğuma nedenim şu arabayı yapmanız. Böyle S2000 mi olur? Gözünü seveyim. Araba çoktan 10 hasar aldı. Böyle bir şey. Hop. Va la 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 la. Hop hop. Evet, tarlada S2000. Geri gelelim o zaman. Hop, gelemiyoruz. Niş. Hop. Tabi burada geri gitmesi kolay. Hayırsızsın araba, biliyorsun değil mi? Hop. Bir daha mı bahçe? Niye döndüm ki ben şimdi burada? Şöyle bir gidelim. Niye gidiyoruz? Şöyle geri gelelim. Vay be. Arabayla şu anda aksiyon yaşıyoruz şurada. Ya tamam ya. Çıkmıyorsa çıkmazdır. Bırak ya. Hışırlık başa böyle arabadaki. Oha! Ne diyeyim ben başka?
Her böyle ayrımda bu araba vuracaksa vay halimize bizim. Kazandığımız tüm para bu arabaya gidiyor şu anda. Neyse. Yapacak bir şey yok. Oha. Hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey. Şu anda gram bir şey yapmıyorum arabaya. Sadece gaza basıyorum, o kadar. Olaya bakın. Ha, tamam. Mert ve Burak. Burak mı? Kimdi adı? Batuhan he. Öyle miydi lan? Doğru mu söyledim? Mert değil, dur. Pardon. Kadir ve Batuhan. Bu araba bu şekilde olmaz kardeşim. Bu arabayı yapın. Beta'dan bu arabayı bence düzeltin yani. Bakın güzel bir araç olmuş. Size tavsiyem, eğer bu videoyu izlerseniz size bir tavsiyem olsun. İlk önce bu arabanın vurma sorununu kaldırın ve şu dışındaki bunun skinini kaldırın abi. Herkes kendi özel boyamasını yapsın bu arabaya, tamam mı? Öyle daha avantajlı olabilir sizin için. Ve de yapabiliyorsanız camları aktifleştirin, yani içi görünsün camların, ya da gerek yok fazla camlara. Ancak en önemli özellik bu arabanın önünün vurmaması ve şu şeyleri, etiketi kaldırmanız olur yüzünden. Yani etiketi geçtim, o arabanın vurmasını bence engellemeniz gerekiyor. Sizin için daha avantajlı olabilir arkadaşlar. Evet. Videomuzu burada noktalayalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.